Arkamda gördüğünüz ARMA iki sekiz çarpı sekiz aracımız Otokar'ın üstün mühendislik kabiliyetiyle geliştirmiş olan, e, farklı iklim ve coğrafi koşullarda hali hazırda görev yapmakta olduğu ARMA çok tekerlekli zırhlı araçlar ailesinin en yeni üyesidir. Bu aracımız sınıfının en yüksek koruma kabiliyetine sahiptir ve bu kabiliyete birlikte en yüksek atış gücüne de destek vermektedir. on iki personellik bir kapasiteye sahiptir. Sürücü için, e, araçta üç yüz altmış derece sürücü görüş sistemi bulunmaktadır. Aracımıza yedi altmış ikiden yüz yirmi milime kadar tüm silah sistemleri entegre edilebilmektedir. Aracımızda yardımcı güç grubu bulunmaktadır, elektrikli klima bulunmaktadır. Bu uzun görevler sırasında personelin rahat edebilmesi için ana güç grubu çalışmıyorken tüm araç alt sistemlerini çalıştırabilecek kapasitededir. Bu aracın tasarımı yapılırken farklı modern orduların ihtiyaçlarını karşılamak için farklı görev profillerine uyarlanabilecek şekilde modüler bir şekilde tasarlanmıştır. Bundan kastım zırhlı, e, kurtarma aracı, yüz beş ve yüz yirmi milimetre ateş gücü sağlayan versiyonu, komuta kontrol aracı, sürücü eğitim aracı, e, keşif aracı, K B R N aracı ve bunun gibi birçok varyant ve versiyonlar bu araç bazı üzerinden türetilebilmektedir.